Merhaba arkadaşlar. İlk dersimizin videosunu yapıp uyguladıktan sonra e, geçen arkadaşlar için şimdi ikinci dersimizi anlatacağız. İkinci dersimiz Bu Aklu Fikri ile Mevla Bulunmaz Uşşak İlahi parçamız. İlk önce solfejinizi paylaşacağız sizinle. Solfejini yaptıktan sonra da üflemesiyle devam edeceğiz. Yine elimi hazırlıyorum. Yaklaşık yirmi santim kadar dizimin üzerinde. Sol, la, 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 sol, la, si, do, es, la, do, si, si, la, sol, si, la, la, es, sol, la, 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 sol, la, si, do, es, la, do, si, si, la, sol, si, la, la, es. Evet, şimdi üflemesinin nasıl olacağını gösterelim. Evet arkadaşlar, yine bu şekilde solfejini ve üflemesini yaptıktan sonra eğer siz de doğru yapıp yapmadığınızı teyit etmek istiyorsanız aşağıdaki Facebook grubu linkimizden bize ulaşabilir ve çalışmanızın videosunu atabilir. Yanlışlarınız konusunda size yardımcı olabiliriz.